Merhaba sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün birlikte canlıların temel bileşenlerindeyiz. Hemen başlayalım. Ben organik bileşiklerle başlamak istiyorum öncelikle. Organik bileşik neydi? Onu hemen bir hatırlayalım. İçinde karbon, hidrojen ve oksijen şart olacak. Yani bunların üçünün bulunması zorunlu. Ancak bazıları azot, fosfor ve kükürt bulundurabiliyorlar. Şimdi organik bileşikler derken neleri kastediyorduk biz? Karbonhidratlar, yağlar, proteinler, enzimler, vitaminler, birkaç tane daha sayabiliriz ama genel olarak bunların olduğunu bilsek yeterli olacaktır. Hemen başlayalım karbonhidratlarla. Şimdi karbonhidrat neydi? Gerçek hayattan birkaç örnek verelim. Şekerler, mesela ekmek, hamur işi, bu tarz şeylerde karbonhidratlar çok fazla bulunuyor. Biz müfredatımızda neler var onlara bakalım. Monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler olarak 3'e ayırıyoruz biz karbonhidratları. Fark ettiyseniz birbirine çok benzer isimler. Neden? Şimdi monosakkarit dediğimizde mono 1 demek, di 2 demek, poli çoklu anlamına geliyor. Bu yüzden böyle ayrılmışlar. Hemen görevlerinden bahsedelim, sonra bunların üstüne zaten değineceğiz. Şimdi karbonhidratlar karbon, hidrojen, oksijen. Ne demiştik? Organik bileşiklerde bunlar şart. Bunlardan oluşuyor sadece. Yani başka şeyler yok demeden kitin denen arkadaşımız da burada. Kitinin içinde azot var. Bir kitinde azot var. Onun dışında karbonhidratlarımız karbon, hidrojen ve oksijenden oluşuyor. Başka bir şey yok. Birinci derece enerji kaynağı. Tabii ki vücudumuz ilk başta karbonhidratları kullanıyor enerjiye ihtiyaç duyduğunda. Bu yüzden önemliler. Ancak yapıya da katılıyorlar. Hücre zarıdır, hücre duvarıdır. Bunların yapısına da katılıyor karbonhidratlar. Ancak düzenleyici değiller. Buna dikkat edin lütfen. Düzenleyici görevleri yoktur karbonhidratların. Hemen neler varmış bakalım. Monosakkaritler. Monosakkaritler yapım ve enerji verici reaksiyonlarda direkt kullanılıyor. Ne demiştik? Bir demiştik. Yani bunları yapı taşları olarak düşünebilirsiniz karbonhidratlar adına. Daha küçük parçalara ayrılmıyorlar. Oldukça küçükler zaten. Hatta hücre zarından direkt geçebilirler. Basit şekerler adını alıyorlar. CH2O şeklinde basit formülleri var. Şimdi monosakkaritler 3 ila 7 karbon arasında karbon içeriyor. Yani bu N dediğimiz şey 3 ila 7 arasında değişebiliyor. Bunu çarpan olarak düşünebilirsiniz. Şimdi pentozlar var, triyozlar var, heksozlar var. Heksoz ne demek? Pentoz ne demek? İşte pentoz 5 karbonlu şeker anlamında. Heksoz 6 karbonlu. Triyozlar var. Onlar 3 karbonlu. Tri diye tri, pento, hekso şeklinde bilebilirsiniz zaten. Şimdi biz 5 karbonlu ve 6 karbonlulara bakacağız. Şimdi gelelim 5 karbonlu monosakkaritlere, yani pentoz şeklinde görebilirsiniz. Pentoz şekeri diyebilir sorularda.
Ribozumuz ve deoksiribozumuz var. Şimdi bunların isimleri de benziyor gördüğünüz üzere. Çünkü deoksiriboz riboza kıyasla bir oksijen eksik. O yüzden zaten deoksi şeklinde adlandırılıyor. Neyse. Şimdi riboz, deoksiriboz nerede kullanılıyor? Enerji verici olarak kullanılmıyor kesinlikle vücudumuzda. Çünkü bunlar kritik olarak düşünebilirsiniz. Şimdi adam DNA'yı oluşturuyor, RNA'yı oluşturuyor, ATP'nin içinde şimdi bunları, yani ATP'yi oluşturamazsak nasıl zaten enerji reaksiyonlarında bir işlem yapacağız, değil mi? Yani o yüzden ya da DNA'nın önemi zaten tartışılmaz. Bu yüzden bunları enerji verici olarak kullanmıyoruz. Buna dikkat edin. İşte riboz RNA'da, ATP'de, NAD'da, FAD'da, NADP'de bunlar solunum reaksiyonlarında kullanılıyor. Deoksiriboz da sadece DNA'da bulunuyor. Bunları da söyleyelim. Geçelim artı karbonlu monosakkaritlerimize. Şimdi glikoz. Glikoz zaten çok önemli. Bunu herkes biliyordur herhalde. Tüm canlı hücreler mutlaka glikozu kullanıyor arkadaşlar. Sinir hücrelerinde sadece glikoz tüketiliyor. Şimdi nasıl yani? Mesela beynimiz de sadece glikoz tüketiyor. Sinir hücrelerimiz de sadece glikoz tüketiyor. Bu yüzden çok önemli. O yüzden kan şekeriniz düştüğünde, yani kanda glikoz miktarınız azaldığında ilk beyniniz etkileniyor. Belki başınız ağrıyabilir vesaire etkiler görebilirsiniz. Tüm canlı hücreler için kritik önem taşıyor bu yüzden. Glikoz önemli. Buna dikkat edin. Zaten en çok bulunan monosakkarittir kendisi. Sonra galaktoz var. Galaktoz hem bitki hem de hayvan hücrelerinde bulunur. Bu 2019'da MEB müfredatına, yani daha doğrusu kitabına yazılmış bir şey. Eskiden sadece hayvanlarda bulunuyor diyorduk. Laktoz. Sütle alakalı bir şey çünkü. Süt şekeri olarak da biliniyor. Burada da yazmışız zaten. Ancak dikkat edin, hem bitkide hem hayvan hücrelerinde bulunuyor. 2019'dan sonra artık sınavlarda belki bu şekilde karşımıza gelebilir. Şimdi fruktozumuz var. Sadece bitkiler üretiyor bunu. Meyve şekeri. Buraya da yazmışız. Meyve şekeri olarak biliniyor. Monosakkaritlerde fruktoz bu böyle sadece bitkiler üretiyor. Şimdi vücuda alınan galaktoz, fruktoz karaciğerde glikoza çevrilebilir. Bunu yapabiliriz. Bunu da söylemiş olalım. Gelelim disakkaritlerimize. Disakkaritler 2. Yani mono 1'di. Disakkaritler şimdi 2 oldu. Şunlar oldukça eğlenceli bana kalırsa. Bunları öğrenmek de oldukça kolay. Glikozla glikozu birleştirirseniz arkadaşlar maltoz elde ediyorsunuz. Glikozla fruktozu birleştirirseniz sükroz elde ediyorsunuz. Fruktoz neydi? Meyve şekeriydi. Galaktoz süt şekeriydi. Laktoz da. Laktozu zaten illa duymuşsunuzdur. İşte laktozsuz süt vesaire diye sütün içinde bulunur.
Tabi bazılarında da bulunmuyor laktoz olunca. Gelelim maltoza. Maltoz sadece bitki hücrelerinde sentezlenir. Hayvanlar ancak bunu sindirebilir. Malt şekeri bira yapımında kullanılır. Malt, malt şekeri, maltoz zaten oldukça benzer. Sükroz, sakkaroz diye de geçer. Belki elinizdeki kaynaklarda farklı olabilir. Yani birisi sükroz der, birisi sakkaroz der. İkisi de aynı şeyi ifade ediyor. Bitkisel kaynaklı ve en çok bulunan disakkarit bu da. Bitkilerin çokluğu dolayısıyla. Bu da çay şekeri. Çay içmeyi seviyorsanız sükroza yapışın arkadaşlar. Laktoz hayvansal kaynaklı sütte bulunur. Önceden de değindik. Laktoz sütte bulunuyor. Süt şekeri olarak geçiyor. Dediğim gibi bunlar iki tane monosakkaritin birleşmesiyle oluşuyor. Bunları yazarak öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi bence oldukça zevkli. Glikozla glikozu aldık, maltoz yaptık. Glikozla fruktoz, sükroz oldu. Glikozla galaktoz da laktoz oldu. Bunlar dehidrasyon ya da hidroliz tepkimeleri. Su da oluyor burada normalde ama yazmadım. Gelelim polisakkaritlerimize. Poli neydi? Çok demekti. Depo ve yapısal olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar bunlar da. Biz nişastayla başlayalım. Depo kısmındayız şu anda. Nişasta ve glikojen. Şimdi nişasta bitkilerde bulunuyor. Bitkinin tüm canlı hücreleri sentezleyebilir yazmış buna. Bu doğru bilgi tabii ki yani. Buna dikkat edin. Tüm canlı hücreleri, yani illa yaprak olmak zorunda değil. Köktekiler de bunu sentezleyebiliyorlar. Suda çözünmüyor nişasta. Belki sorularınızda karşınıza çıkabilir. İyot ile mavi mor renk verir. Yani iyot nişastanın ayıracı. Sorularda gerçi belirtir ama yine de aklınızda olsun. İyot koyduğunuzda nişastanın olduğu yere mavi mor bir renk alacaktır. Dedik bitkilerde bulunuyor nişasta dedik depo olarak. Peki hayvanlarda, yani bizde örneğin, bizim dışımızda bakterilerde, mantarlarda, arkelerde de glikojen depo polisakkariti olarak kullanılıyor. Bunları depo ediyoruz. Dedik hani mesela glikoz önemli. Glikoza ihtiyaç duyduğumuzda bu depoyu yıkıyoruz. Ve bu sayede kullanılıyor. Suda çözünüyor glikojen. Ozmotik basınç yapar yani. Kanda bulunmuyor. Niye? Çünkü bir polisakkarit glikojen. Buna dikkat edin. Kanda glikoz bulunuyor. İnsanda karaciğer ve çizgili kasta sentezlenir. Ancak bunlar bir fark içeriyor. Ona da hemen değinelim. Şimdi kaslarımız, çizgili kaslarımız bencil. Adamların ihtiyacı var yani acil bir durum olduğunda kullanmaları lazım. O yüzden glikojeni depoluyorlar bunlar ama dışarıya vermiyorlar. Yani mesela karaciğer ihtiyaç durumunda, vücut ihtiyaç duyduğunda glikojeni parçalıyor glikozlara, glikozu da kana veriyor. Ama kas böyle bir şey yapmaz. Glikozu da glikojeni de kendinde tutar, bencil bir arkadaşımızdır acil durumlar için. Şimdi yapısala gelelim. Yapısalda selüloz ve kitin olarak ayırıyoruz. Kitine bahsetmiştik, içinde azot var diye. Selüloz bitkilerde üretir. Hücre duvarının temeli, yani bu oldukça kritik. Suda çözünmüyor yine, mesela nişastada çözünmüyordu.
İnsanlar selülozu sindiremez. Ancak bağırsaklarda mukus salgımızı arttırıyor selüloz. Yani bağırsak duvarına sürttüğünde mukus salgımız artıyor. Bu sayede daha kolay bir geçiş oluyor. Böyle bir olayı var kendisinin. Şimdi kitin mantarların hücre duvarında bulunuyor. Eklem bacaklarda, işte böceklerde, sağda solda, hamam böceğinde, orada burada, örümceklerde, bunların dış iskeletinde bulunuyor ve azot içeriyor. Büyük ihtimalle kitin azot içermesiyle biraz daha sorulabilir. Bunları da geçelim. Geldik lipitlere. Lipid neydi? Yağydı. Tabii lipidlerin de önemli görevleri var. Mesela ADEK vitaminlerini biliyorsunuz, yağda çözünebilir diyorduk bu vitaminlere. Onların geçişlerinde büyük rol oynuyorlar. İç organlarımızın arasını dolduruyorlar ve sürtünmeden dolayı oluşabilecek tahrişleri engelliyor. Lipid denen arkadaşlarımız yağlar. İşte yağlar nerede? Tereyağıdır vesairedir. Onları zaten yağ olarak belirtiyoruz günlük hayatta da. Şimdi yağları da 3'e ayırıyoruz. Bunların kritik görevleri var. Bu böyle aklınızda tutarsanız büyük ihtimalle sorularda size çok yardımcı olacaktır. Şimdi fosfolipid denen arkadaşlarımız yapıya katılıyor. Hücre zarını oluşturuyor bunlar. Hücre zarı şu şekilde sevgili dostlar. Burada yuvarlak, burada da ayakları var gibi düşünebilirsiniz. Bu fosforik asit. Bu da yağ asidi. Şimdi bu fosforik arkadaş hidrofilik dedik. Hidrofilik ne? Suyu seven. Hidrofobik suyu sevmeyen. Hücre zarı yani bütün canlılar için ortak. Yani ister tek hücreli olsun, ister ökaryot olsun, ister başka bir şey olsun. Canlıysa adam hücre zarı olmak durumunda. Ve bu fosfolipidlerin bu özellikleri sayesinde, işte suyu sevip sevmemesi, bu şekilde bağlanması sayesinde aslında canlılık oluşuyor. Yani böyle özellikleri olmasa bir hücre olmaz, bir hücre olmazsa canlılık olmayacaktır zaten. Buna dikkat edin. Hidrofobik kısım yağ asidi, bu ayaklar. Hidrofobik diyor. Fobik yani suyu sevmiyor. Diğeri de suyu sevdiği için o su dışarıda bulunuyor ya da hücrenin içinde. Bu arkadaşlar suyla haşır neşir olurken içeridekiler hiç suya dokunmuyorlar. Yapıya katılıyorlar dedik. Hücre zarı dışında glikolipidlerimiz var. Bunlar lipid ve karbonhidrat. Basit aslında. Bir de lipoproteinlerimiz var. Bu da protein ve lipid. Bunlar da hücre zarında bulunan arkadaşlar. Şimdi geldik steroidlere. Belki hani sporla alakalı muhabbetleri dönüyordu steroidlerin hormon olarak. Şimdi steroid düzenleyici. Bunu unutmuyoruz. Kolesterolü de unutmuyoruz. Kolesterol monomer ve bir steroid oldukça popülerdir. Yani birçok şeyin yapısında katılır. İşte cinsiyet hormonlarına mesela kolesterol katılır. D vitamini steroiddir, safra tuzları steroiddir, aldosteron, kortizol hormonları steroid yapılıdır. Yani düzenleyici. Bunu lütfen unutmayın. Steroid dediğimizde düzenleyiciyi kastediyoruz. Yani daha doğrusu düzenleyici özelliğini bilmeliyiz. Sinir hücrelerinin miyelin kılıflarında steroid yapılı. Bu tabii ki AYT'de yani sinir sistemi görülecek. Onunla ilgili ama yani küçük yazalım dedim. Şimdi nötral yağlar, bunlar enerji verici. Bildiğiniz üzere yağlar çokça enerji depo ediyorlar. Hidrojen, çok fazla hidrojen olduğu için.
Enerji verici dedik. Bir gliserol, 3 yağ asidi birleşiyor. Nötral yağı elde ediyor. Asıl enerji verici yağlar bunlar. Steroidleri düzenleyici dedik. Fosfolipitler yapıya katılıyordu. Nötral yağlarımız da enerjiyi veriyor bize. Bunlar da kendi aralarında doymuş doymamış şeklinde ayrılıyor. Belki bunu da duymuşsunuzdur işte reklamlarda, orada burada şurada. Şimdi doymuş yağlar hayvansal. Katı, işte margarin vesaire. Gerçi margarin olayı biraz farklı ama neyse. Tereyağı falan diyebiliriz katı hali. Çift bağ yok aslında, tereyağı yanlış oldu, affedersiniz. Kuyruk yağı demek daha doğru olur. Çift bağ yok. Yani gördüğünüz üzere karbonlar, hidrojenler hepsi tek bağlı ve doymuş dememizin sebebi hidrojene bu şekilde doymuş olması. Hidrojeni var adamın yani. Şimdi doymamışa geçelim. Bunlar bitkisel, sıvı, işte zeytinyağı, ayçiçek yağı, zaten zeytin bitki, ayçiçeği de bitki. Şimdi buraya yanlış yazmış, çift bağ yok değil, çift bağ tabii ki var. Burada gördüğümüz üzere bir çift bağ var. Bunun nedeni hidrojenin eksik olması. Eğer burada bir hidrojen olsaydı burası çift bağ değil tek bağ olacaktı. Ne dedik? Doymuş, hayvansal, katı, çift bağ yok. Yani hidrojence doymuş, zengin bu arkadaş. Doymamış da hidrojence fakir. Bitkisel ve sıvı. Yani çift bağ yok. Çift bağ yok değil, özür dilerim. Çift bağ var bu arkadaşlar. Neyse, daha fazla kafalar karışmadan proteinlere geçelim. Proteinlerin önemi zaten tartışılmaz. Dokuların yapımı ve onarımında tabii ki önemliler proteinler. İşte bağışıklık sistemi, kanın pıhtılaşması, asit baz dengesi, ozmotik basınç, enzim, hormonların yapısı buraya yazmışız zaten. Çok kritik şeyler proteinler bizim için. Tüm canlılarda proteinler DNA'ya göre sentezleniyor arkadaşlar. Bunu yazmışız. Şimdi DNA'ya göre sentezleniyorsa canlıya özgüdür. Büyük çoğunlukla aynı olsalar da her canlı için özgü oluyor demek ki proteinler. Şimdi proteinlerin yapı taşı neydi? Amino asitti. Proteinlerin yapı taşı amino asit dedik. Şimdi doğada 20 çeşit var bunların. 12'sini biz kendimiz üretebiliyoruz. Ancak 8 tanesini üretemiyoruz. Bunları da esansiyel, zorunlu, yani dışarıdan almamız gereken diyoruz amino asitlerde. Geçelim proteinlerin yapılarına. 4 farklı yapıda bulunabiliyor bunlar. Bunlar sırayla zaten oluşuyor. Şimdi primer. Amino asitler birbirine peptit bağları ile bağlanıyor. Düz bir çizgi oluyorlar. Sonra sekonder. Amino asitlerin şu aralarında böyle hidrojen bağları oluyor. Bu yüzden sarmal bir yapıya sahip oluyorlar. Üçüncü amino asitler disülfit bağları. Yani bunu bu şekilde bilebilirsiniz. Çok çıkacak bir ayrıntı olduğunu zannetmiyorum ama söylemiş olalım. Dördüncü olarak da iki veya daha fazla polipeptit birleşiyorlar. Böyle bir yapıyı elde ediyorlar. Fiziksel 3 boyutlu, tek sıra halinde değil. Öyle oluyorlar. Hemen amino asitlerin de şurada yapısını göstermişiz. Hızlıca geçelim onu da. Şimdi neden amino asit? Burada bir amino grubu var. NH2.
Burada bir karboksil grubu var. COOH. Burada radikal grup var. Şimdi işin olayı şu. Bu kısım hepsinde aynı. Sadece radikal gruplar farklı ki 20 çeşit var. O yüzden 20 çeşit amino asit oluyor diyelim. Radikal grup özgünlüğü kazandırıyor. Sonlara yaklaşırken şimdi denatürasyon diye bir olay var. Proteinimizin bozulması anlamına geliyor. Sıcaklık, işte pH, yüksek tuz derişimi, basınç gibi dış etkenler proteini bozabiliyor. 3 boyutlu yapısının bozulmasına neden olabiliyor. Buna denatürasyon dedik. Daha demin dedik yani dördüncü de artık 3 boyutlu böyle bir yapıya sahip oluyordu. Onun bozulması tabii ki protein işlevini yitirecek. Şimdi enerji verici olarak kullanılma, bunlara da değinelim. İlk dedik karbonhidrat kullanılır. Sonra yağ kullanılır, sonra protein kullanılır. Proteinin kritikliği dolayısıyla. Yapıya katılma oranı, protein yapıya bolca katılır. Yağ da katılıyor. Karbonhidrat onlara kıyasla daha az katılıyor. Eşit miktarlarının yani gramajlarının enerji içeriği yağının çok yüksek. Sonra protein, sonra karbonhidrat. Karbonhidrat az enerji içeriyormuş gibi gözükse de daha kolay kullanıldığından dolayı vücudumuz tarafından tercih ediliyor. O yüzden birinci sırada enerji verici olarak kullanılıyor. Videomuz böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteğiniz varsa, vermek istiyorsanız, yararlı olduysa sizin için video aşağı kısımda bekliyorum. İyi çalışmalar.